Merhabalar, yeni bir videoda tekrar birlikteyiz. Bu videonun konusu yine ateist iddialara cevap videolarından bir tanesi. Tabii bu ateistlerin iddiası mı ya da bu kişinin inancının tam olarak ne olduğunu bilmiyorum ama bu genel itibariyle biraz kafa karışıklığı yaratan, dile getirilen şeylerden bir tanesi. Evet, yine turuncu geldi buraya. Kameranın üzerinde oynuyor. Sırtına ilaç sürmüştüm. Şu an dokunamıyoruz buna fazla. O yüzden gösteremeyeceğim. İddia şu, ya da iddia demeyelim de şöyle bir söylem var. Onun üzerinden düşüncelerimi aktaracağım. Tanrı'nın tanımlarıyla alakalı yaptığım videoya gelmişti. Konu da Tanrı'nın tanımlarıyla alakalı. 3 tane kutsal metin var bu. Bu 3 tane kutsal metinde Tanrı tanımlarının birbirinden farklı olduğunu düşünüyor ve bunun ya 3 tane ayrı Tanrı tarafından gönderildiğini ya da bir tane tek Tanrı tarafından gönderildiyse de bunun Tanrı'nın kendisini farklı farklı tanıttığı düşüncesi var. Şimdi öncelikle bunu şu şekilde değerlendirmemiz gerekiyor. Tanrı kavramı bağlamında bakıldığı zaman buna, Tanrı ile alakalı söylemlerin büyük bir çoğunluğunda ortak noktalar daha fazla. Yani ayrılan noktalar var mı bu üç kutsal metinde falan? Var, yok değil ama ortak noktaları daha fazla var. Birincisi şu, gönderdiği topluluk ve zamansal duruma göre değişen bir şey var. Yani o dönemin, o toplumundaki algıya göre bir söylem var. Dolayısıyla bundan dolayı değişiklik oluyor. Bundan dolayı bir değişime uğramışlığı vardır bence. Bugün günümüzde de aynı şey var. Yani o dönemdeki gönderilen Tanrı algısıyla bugün bizim algıladığımız Tanrı arasında da büyük farklılıklar var. Bunu başka bir videoda zaten yapmıştım. Şeyde de var, canlı yayınların içerisinde de var. Yani Tanrı algısı döneme göre değişir sürekli. Tanrı'nın söylemleri ya da kutsal metindeki söylemlerin büyük bir çoğunluğu da dönemsel olarak indiği için onlarda da değişiklik gösteriyor. Ama genel itibariyle Tanrı kavramı çerçevesinde bakıldığında bir Tanrı'da olması gereken özelliklerin büyük bir çoğunluğu ortak noktada buluşmuş şekilde var. Başka bir taraftan bakıldığında bu kişiler, yani kutsal metinin indirildiği kişilerin bunu değiştirmiş, bozmuş, tahrif etmiş durumları da olabilir. Bundan kaynaklı farklılıklar oluşuyor olabilir. Başka bir şekilde Tanrı o topluma kendisiyle alakalı bahsedeceği şeylerle başka bir topluma gönderdiği kutsal metindeki bahsettiği şeyler arasında farklılıklar olabilir ve ondan kaynaklı da kendi özellikleriyle alakalı verdiği bilgilerde değişmeler olmuş olabilir. Yani ötekiyle alakalı konuşurken verdiği bir bilgiyi burada vermemiş olabilir. Burada verdiğini orada vermemiş olabilir. Bu tamamen olaylar ve o dönemki toplumla alakalı ve bunların üzerindeki algısıyla ilgilidir. Ve dikkat edin, kutsal metinlerin hepsi belli olaylar üzerine iner ve onun üzerinden de Tanrı kendisini anlatır ya da o tanımlamaları, terim tanımlamalarını yapar. Dolayısıyla bu onlardaki durumdan, olaydan, mekandan, zamandan ve o toplumdaki algıdan bağımsız olan bir şey değildir. Bugün de bir kitap gönderilmiş olsa mesela, bugün de sana bahsedeceği Tanrı'yla o dönemdeki Tanrı arasında farklılıklar olacaktır. Çünkü bugünkü algı düzeyine hitap edecektir. Bunun bunlardan kaynaklandığını düşünüyorum. Artı az önce değindiğim gibi bu kişilerin Tanrı ile alakalı düşüncelerindeki değişmeleri de sanki oradaki metinlerde yazıyormuş gibi anlatıyor olma durumları da vardır. Ki metinleri bozduklarını düşünen büyük bir kesim var zaten. Bundan kaynaklı metinler bozulduğunu varsayarsak oradaki düşünceleri de, yani Tanrı ile alakalı, Tanrı özellikleriyle alakalı değişime de uğratmış olabilirler. Bir bu tarafı var işin.
Ki mitolojik boyuttaki anlatılarda da benzer durumlar vardır. Orada da değişikliklere rastlanır Tanrı ile alakalı tanımlamalarda. Ama bunların ben çok da önemli olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Hangi açıdan bunu düşünmüyorum? Bir Tanrı'nın varlığıyla alakalı ve onun özellikleriyle alakalı önemli değil. Ama dinler bağlamında bakıldığında o dinin tanrısının özellikleriyle bunlar arasındaki farklılıklara bakıldığında acaba hangisi daha doğru olabilir gibi düşünüldüğü zaman evet burada bir önem teşkil edebilir ama benim açımdan ben bir teist ve İslam inancına mensup olan biri olduğum için ya da İslam dinine değil, inancına demeyelim de İslam dinine, çünkü inanç Tanrı'ya yapılır, din ise sadece kabul edilir bir durumdur. Dolayısıyla benim açımdan çok da bir problem oluşturmuyor. Ki ben İslam dinindeki Tanrı, yani kutsal metindeki Kur'an'daki anlatılan Tanrı'nın sıfatları ve özellikleri bağlamında bakıldığında ben onun zaten bu dünyadaki varlığımızla alakalı bizim algılayabileceğimiz düzeydeki sıfatlar olarak anlatıldığından dolayı böyle bir anlatının olduğunu düşünüyorum. Yoksa o sıfatlar çerçevesinde Tanrı budur diyebileceğim bir Tanrı'ya açıkçası ben inanmıyorum. Benim inandığım Tanrı'nın özellikleri mantıksal olarak da Tanrı kavramı çerçevesinde değerlendirdiğim bir yapıdadır. Oradaki anlatılan sıfatların ben bu varlık evreni içerisindeki insanların algılayabilmesi için oluşturulmuş Tanrı tarafından insanlara kendisini algılayabilmeleri adına bildirilmiş sıfatlar olduğunu düşünüyorum. Yoksa sadece o sıfatlardan ibarettir bu Tanrı diyebileceğim bir Tanrı'ya açıkçası ben inanmıyorum. Dolayısıyla o bağlamda bakıldığında Tanrı'nın kendi bizatihi ve özelliklerinin bağlamında bakıldığında çok daha geniş kapsamlı ve bizim şu an için algılayamayacağımız boyutlarının olduğunu da düşünüyorum. Oradaki anlatıların tamamı biz insanların algısına hitap ettiği için kavrayabileceğimiz düzeyde anlatılardır. O dönemdeki insanlar anlatıların hepsi de işte o dönemsel ve mekansal, zamansal durumla alakalı o insanların algılayabileceği düzeyde anlatılıyor. Yani o dönemdeki bir adamın algılayabileceği düzeyde Tanrı'yı anlatmak başkadır. Bu dönemde algılayabilecek düzeydeki anlatı çok başkadır. Aradaki farklılıkların bu tarzda şeylerden oluştuğunu düşünüyorum. Ve temel olarak benim düşüncem zaten bir tane Tanrı olduğunu ve birçok algılayış biçimi olduğundan kaynaklı çok farklı tanrılar olduğu yanılgısına ulaşıldığını düşündüğüm için bana göre Tanrı zaten bir tanedir. İnsanların, bütün insanların algısına göre de milyon tane tanrısal algılayış vardır. Bunların hepsinde değişir. Ve bunların hepsi de aslında tek Tanrı'yı hedefliyordur ve onunla alakalı bir algısal düzeydir ve kişiden kişiye, dinlerden dinlere, gruplardan gruplara, cemaatlerden cemaatlere hepsine göre değişir bu. Herkesin Tanrı algılayış biçimi değişir. Her grubun Tanrı algılayış biçimi değişiktir. Dinlerin aynı şekildedir, ideolojilerin aynı şekildedir. Dolayısıyla ben bunların hepsinin tek bir tanrı olduğunu, tek bir tanrıya ulaştığını ama milyon tane çeşit algılayış biçimi olduğunu düşünüyorum. Bu çok tanrılı iddialarının da buradan kaynaklandığını düşünüyorum. Aslında tanrı bir tane ama algılayış biçimlerinin çok fazla olduğu için ve bunlar anlatıldığında sanki bunlar çok farklı tanrılarmış gibi bir algı oluşuyor. Aslında bunlar sadece farklı algılayış biçimleri. Bu da kültürden ve dilden kaynaklı değişikliğe uğramış yapılardır. O yüzden sanki farklı tanrılar varmış gibi, çoklu bir tanrı yapısı varmış gibi bir yapı oluşuyor. Aslında tek bir tanrı var ve bunların hepsi algılayış biçimleri. Neyse bu videoyu da burada bitireyim. Bu soruya da en azından bu şekilde cevap vermiş olurum. Bana göre 3 tane kutsal metinde çok çok farklı tanrılardan bile bahsediyorsa bunlar sadece algılayış biçimleridir. Anlatırken bile o metinler hiç bozulmasa bile Tanrı'nın oradaki topluluğun algılayacağı şekilde anlatıyor olması ve hepsine de her şeyi vermediğinden kaynaklı onlarla alakalı olan şeyleri sadece söylediğini düşünürsek onlara vereceği Tanrı bilgisiyle başka bir gruba vereceği Tanrı bilgisi aynı olmayabilir. Bunların arasındaki farklılık Tanrı'nın çok farklı tanrılar olduğunu değil, göstermez. Tek bir Tanrı'nın algılayış biçimlerinin farklı olduğunu gösterebilir. Bu da diğer bir yorum olmuş olur. Ben böyle olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Bu konudaki düşüncelerinizi yorum atarsanız memnun olurum. Belki bunun üzerinde daha farklı videoda çekerim. Bir tartışma oluşabilir. Videoyu beğenir, paylaşır, kanalıma abone olursanız memnun olurum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.